Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali ve bugün dünya rekoru kırmaya çalıştığımız haritadayız. Eğer ki bilmiyorsanız ben bu dünyayı full T N T ile dolduruyorum ve her takipçi için on T N T ve her beğeni için beş T N T yerleştiriyorum. Ama bu uzun bir video olduğu için bu videoya özel her beğeni için elli T N T yerleştireceğim. Yani beğenmeyi unutmayın. Ve bugün sizlerden gelen T N T videolarına attığınız bazı yorumları cevaplayacağım. Ve bu videonun altına benim hakkımda merak ettiğiniz sorular varsa yazmayı unutmayın. Çünkü kendi hakkımda bir soru cevap videosu da çekmeyi düşünüyorum. Yani fazla uzatmadan videoya geçelim. Yani bu T N T'leri döşerken, yaparken, videoları editlerken bana yazdığınız soruları bugün cevaplayacağız. Ve ilk sorudan başlayalım. İlk soru, abi bilgisayarın çökecek yapma yazmışsınız arkadaşlar. Ben bilgisayardan değil telefondan çekip editliyorum, yapıyorum, atıyorum falan. Ee, yakında bilgisayarlardan da çekeceğim. İkinci soruya geçelim. Çakma Adal. Adal kim bilmiyorum. Büyük ihtimalle YouTuber çünkü bir sıra ismini duydum gibi. Ee, üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda işsiz yazmış. Evet, işsizim. Yani YouTuber olmaya çalışıyorum. Bu da bir işsizlik. Üçüncü soru. Kanka ben yirmi T N T koyunca bir saat oluyor. Nasıl sıkılmadan yaptın, aferin. Öncelikle teşekkür ederim. Yani bu biraz çok yorucu oluyor. Ama YouTuber olmak için her şeye değer yani. Günlerimi harcadım. Şu an bu videoyu çektiğim gün on ikinci gündeyim. Bilmem kaçıncı gün izleyeceksiniz belki. Ee, diğer soruya geçelim. Yolun açık olsun kral. Eyvallah kral, adamsın. Ee, abi bence tüm dünyayı patlatma çünkü bilgisayarın çöker, bozulur. Yani telefonda öyle bir sorun olmadığını Google'dan araştırıp baktım arkadaşlar. Yani telefon kapanabiliyormuş falan. Umarım pek de öyle bir şeyler olmaz. Ama yapacağız. on beş bin takipçide patlatacağız bu dünyayı. O videoda on beş bin takipçi olunca gelecek. Kanka bunu canlı yayında yap. Normal video yaparsan telefon patates olur. Tüm emek boşa gider. Yani canlı yayın açmayı acayip çok istiyorum ama telefonda canlı yayın açamıyorum. Neden ben de bilmiyorum. Açınca direkt kapanıyor. Yani ben canlı yayın açmayı istiyorum ama açamıyorum. Umarım yakında canlı yayınlara da başlarız. Büyük ihtimalle başlarız yani. Diğer soruya geçelim. Kanka patlatınca başka şehre gitsen de patlayabilirsin. <laughs> Bu soru değil ama yani güzel. Eyvallah. Yani biraz şey gibi. Neyse devam edelim. yirmi bin takipçi olunca bilgisayara El Fatiha okuyalım. Yani telefona El Fatiha okuyalım aynen. Çünkü ne olacak ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber ben de merak ediyorum. Diğer bir soru. NASA bilgisayarından mı çekiyorsun?
Sizce? Yok. NASA telefonundan çekiyorum kral. Yani arkadaşlar böyle değişik yorumlar gelmiş. Elinize emeğinize sağlık, teşekkür ederim. Diğer soruya geçelim. Merhaba abi ya da eli kırık abimiz mi demeliyim? Bence de arkadaşlar, çünkü ellerim acayip ağrıyor çünkü telefondan çektiğim için. Diğer soruya geçelim. Kanka Ömo'yu tanıyor musun? Tanımıyorum. Belki büyük bir YouTuber'dur, pek bilmiyorum. Diğer soru, rahmetli T N T patlatmayı severdi. Yo, sevdiğimi kim söyledi? Neyse, diğer bir soru. Bizim şehir patlamasın. Düşünmem. Patlamaz bence. Harbi abone olun. Bence de. Artık abone olun. Bu arada abone olmayı unutmayın. Gidip aşağıdan hemen takip edip beğenmeyi de unutmayın. Komut yap kanka. Arkadaşlar ben dünya rekoru kırmak istediğimden dolayı yani ellerimle yapmayı daha iyi görüyorum. Komut nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum. Ama yani komut kullanmayacağım kesin. Abi ne olur devamı gelsin. Yani arkadaşlar siz çok sevdiğiniz bu seriyi yani devamını getirmeye çalışacağım, merak etmeyin. Yarıldım. Ne alaka? <laughs> Anlamadım. Diğer soru, abi dünya sınırsız. Bunu ben de biliyorum ama ben rekor kırmaya çalışıyorum kral. Yani dünyanın sınırsız olduğunu ben de biliyorum. Yani tüm dünyayı yani düşünmedim pek de açıkçası. Neyse, diğer soru. Biz üç tane koyunca kasıyor. Arkadaşlar benim telefon kasmıyor mu sanıyorsunuz? Benim telefonum General Mobil. Yani kasıyor tabii ki. Acayip kasıyor. Umarım acayip kasmadan bu seriyi bitiririz. Yakında yeni serilerimiz var bu arada. Acayip seriler buldum. Yani kimsenin yapmadığı şeyleri yapıyorum şu anda. Onlar hakkında da video çekiyorum ama bu serinin bitmesi için, yani bu seri bittikten sonra o seriler gelecek. Sizler de takip ederek bu serileri izlemeye devam edebilirsiniz. Yakında yani on beş bin takipçi olunca gelecek. Diğer bir soru. Abi nasıl elin kırılmıyor? Kırılıyor kral. Diğer soru. Herkes hileyle yaparken abimiz kendi eliyle yapıyor. Eyvallah canım, kralsın. Yani kendi elimle yapıyorum. Yani videoları hızlı yaptığımdan dolayı millet yani hile yaptığımı sanıyor ama ben kendi ellerimle yapıyorum arkadaşlar. Videoyu sadece yüz x hızda paylaşıyorum. Ee, diğer soru. Abi arkadaşlarını da getir ve destek olsunlar sana bence. Arkadaşlar benim arkadaş çevremden düşünüyorum. Yani getirirsem dünyayı her an patlatabilirler diye korkuyorum. O yüzden e, bu ikinci planda kalsın. Diğer serilerde getireceğim tabii ki arkadaşlarım. Onların da kanalları var.
Diğer soru, abi çok iyi gidiyorsun. Eyvallah kral, sağ olasın. Yani iyi gitmeye çalışıyoruz. Yani günlük o kadar bin, her gün bin T N T düşe, döşediğimizi düşünürsek on iki günde on iki bin T N T'den fazla var şu anda bu dünyada. Hatta yirmi binden de fazla olabilir. Bilmiyorum şu anlık. Ee, diğer soru, patlatınca telefon gruptan ayrılacak. Yani umarım öyle bir şey olmaz. Telefonumdan olmak istemiyorum. Yani bilmiyorum, inşallah telefona bir şey olmaz sırf video için. Diğer soruya geçelim. Abi kaç gün yapacaksın? Arkadaşlar ben bunun planlamasını otuz beşinci bölüme kadar yaptım. Fakat on beş bin takipçi kaçıncı bölümde oluruz bilmiyorum ama yani o zaman patlatacağım on beş bin takipçi önce. Yoksa ben bunu otuz beşinci bölüme kadar götürecektim. Hatta daha da fazlasını yapabilirdim. Ama işte bu seriden de biraz yoruldum gibi yeni serilere başlamak istiyorum. Ee, bu arada yirmi bin takipçi olunca patlatacaktım. Fakat on beş bine düşürdüm. Ve son sorumuzu da cevapladık arkadaşlar. Hatta durun, bir soru daha var. Soru değil, direkt bu yorumu bilerek aldım. Bir tane arkadaş demiş ki primci demiş. Arkadaşlar ben şu anda prim mi kasıyorum? Böyle bir izleyin bakalım. Bu dünyada prim kasabilecek ne var? T N T var. Değil mi? Ben ne diyorum? Her takipçi için on T N T diyorum. Her beğeni için beş T N T. Bunu yapıyor muyum? Yapıyorum. Buna prim denmez arkadaşlar. Prim ne demek anlamını bilmeden bir arkadaş bu yorumu yazmış. İnşallah pişman olmuşsundur ve son soruyu da cevapladık. Ve bu kadar arkadaşlar. Çoğu soruyu almaya çalıştım ve cevapladım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize de iyi bakın. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay bay. Konuşmayı unuttum. Neyse, takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada sizlerle de bir sunucu oluşturmamı istiyorum. Onun için bin like gelirse çok iyi olur. Yani bu dünyada acayip yoruldum. Sizlerden bir kişiyi alacağım bu dünyaya. on beş bin takipçi olmadan hadi yüz beğeni gelsin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın tekrardan.